Kafa Topu 2'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, muhtemelen çoğunuz benden böyle bir video beklemiyordunuz. Fakat düşündüm, taşındım, antik golemi açmaya karar verdim. Bugün sizlerle birlikte antik golemi açacağız arkadaşlar. Zaten elimizde 275 kartı var ve bir tane görevden de artı 50 kart geliyor. Antik golemi açıyoruz arkadaşlar. Tabii ki hani gönül isterdi ki buradaki karakterlerden birini açalım. Maalesef ki bunların görevleri çok çok zor olduğu için bunları açamıyoruz. Zaten buradaki karakterlerden sonraki en güçlü karakter Antik Golem arkadaşlar. Öncelikle neden Antik Golem'i açma konusunda karar verdiğimi söylemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir şey düşünüyordum. Oyuna yeni bir destansı gelir, daha güçlü bir destansı gelir, onu alır açarım diye düşünüyordum. Fakat böyle bir şey olsa da oyun bize bunu ya çok aşırı derecede pahalı bir fiyattan önümüze sürecek ya da görevleri aynen burada mesela en güçlü karakter olan Kraliyet Şövalyesi'nde olduğu gibi görevler olacak. Mesela Yıldız Askerini 7 seviye yap, 2 kez günlük elmas paketi al, 2 kez günlük para paketi al falan tarzında böyle yapılması güç olan oyuna ciddi miktarda paralar yatırılması gereken görevler olacak. Yani ben oyunu eğlence için oynuyorum. Durmadan para yatırmayı seven birisi değilim. Yani avantajlı şeyler olur. Bunlar için para yatırılır. Fakat sırf bir karakter için de böyle ciddi meblağlarda para yatırmak istemiyorum açıkçası. Bir diğer antik golemde karar kılma sebeplerinden birisi de şu arkadaşlar. Antik golemin içinden top geçmiyormuş duyduğuma göre. Yani diğer karakterlerde olduğu kadar antik golemden top geçmiyormuş. Yani son zamanlarda aslında bu topun içten geçme mevzusu olmuyor diye biliyorum. Bana denk gelmedi en azından. Yani antik golem biraz daha baksız bir karakter. O yüzden bunu açma konusunda karar kıldım diyebilirim. Yani bu şekilde yani ne olacak? Yeraltı kralımız var. 6. seviye olmasına az kaldı. Hem yeraltı kralına hem de antik goleme kart toplamış olacağız. Destansı, pardon, ultra paketlerden hem yeraltı kralına hem de antik goleme kart toplamış olacağız arkadaşlar. Yeraltı kralı tamamlandıktan sonra bütün kartı artık antik goleme alacağız. Şimdi geldik antik golemi açmaya. En sonki görevi de zaten Uzay Lordu karakterini 7 seviye yaptı. Bunu da sizlerle birlikte yapmıştık zaten. Bayağı bir uzun uğraşlar sonucunda. Şimdi bakalım antik golem için de aynı kaderi yaşayabilecek miyiz? 6. 7. seviyeye getirebilecek miyiz? Gerçekten çok merak ediyorum. Bu kanalda bu olayı başarır mıyız?
Umarım Uzay Lordu kadar uzun sürmez arkadaşlar. Yani oyuna avantajlı teklifler gelir, avantajlı etkinlikler gelir. En azından ultra paket veren etkinlikler gelir. Onlar sayesinde Antik Golem'i de 6. 7. seviyeye kadar ulaştırabiliriz. Şimdi geldik Antik Golem'i açmaya. Uzay Lordu'ndan başka böyle karlı olabilecek bir görev var mı? Yok. Hani böyle 100 kart veren bir görev olsaydı ekten 50 kart alabilirdik diye düşündüm ama öyle bir şey yokmuş zaten. Ödülü al diyoruz ve Uzay Lordu Antik Golem karakterimiz açıldı arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel oldu gerçekten. Seçelim. İlk ikinci seviyeye ulaştırmak için toplamda 60 tane kart isteniliyormuş arkadaşlar. İlk 3 slotu açık bir şekilde geldi ve şu anda 107 gücünde. Tabii ki Uzay Lordu'nun aksesuarları var. Antik Golem'in aksesuarlarına bakalım. Aksesuar bakımından Uzay Lordu'ndan bir tık daha iyi. Mesela ayakkabı olarak hızı artı 1 puan artıyor. Şapka zaten yok. Gözlüğe bakalım bir de. Bu Antik Golem'in maskesi değil mi? 8, 6. Gözlükte de artı 1 boyut artıyor. Yani artı 1 artı 1 güzel şeyler olacak arkadaşlar inşallah. Bu şekilde. Şimdi gidelim. Antik Golem için bir tane ultra paket açalım. Tabii ki ilk ultra paketten ikinci seviyeye yükseltemeyeceğiz. Ama ilk ultra paketi de bu video içerisinde açmak istiyorum. Yetenek kartı olarak bir tane mi yeteneği var sadece? Evet, yetenek kartına girdim. Dondu. %2000 taraftar var arkadaşlar. Bunu da çok çok öncelerden almıştım. <coughs> Çok çok öncelerden bir tane kutu vardı. Ondan çıkmıştı arkadaşlar. Paralı kutu tabii ki. Şimdi ne yapalım? Dediğim gibi bir tane ultra paket açmak istiyorum. 1600 elması verdik ve ultra paketi açıyoruz. Bir de antik golemi şöyle 10 yıldızlı, pardon 5 yıldızlı güzel bir yetenek geliyormuş. Şu anda 2-3 tane yetenek aldık zaten. Ama güzel bir yetenek alamadık sanırım. Maalesef. Evet. %10 altın, 100 artı 4 hız verdi sadece antik goleme. Onun dışında bir şey vermedi arkadaşlar. Keşke biraz daha güzel yetenek alsaydık. Direkt koyardık. Güzel olurdu. Yeraltı kralına ne kadar almışız? Bakalım 83'ten 96'ya çıktı. Çok da bir şey değil. Antik goleme de 22 kart almışız arkadaşlar. Yani idare eder denilebilir. İkinci ultra paketi maalesef açamıyoruz. O kadar paramız yok. Sıradan paket varmış, onu açalım. Bir tane de yetenek paketi açacağım arkadaşlar. Umarım antik goleme şöyle takılabilecek bir yetenek gelir. Yetenek paketi burada yok mu? Aa, ben burada var diye hatırlıyordum. Bayağıdır buradan yetenek paketi açmadığım için. Yani yokmuş maalesef.
Bir tane kazı kazan açalım. Belki buradan yetenek paketi çıkar. Yani en azından şöyle bir artı dörtlü bir yetenek ekleyebilsek. Yani bunlardan da yetenek çıkmıyordu sanırsam. Yok. Maalesef. Başka böyle paket açabileceğimiz bir yer. %80 taraftar. Sıradan paketi alabiliyor muyuz burada? Yok. Yine alamıyoruz. Yani bu videoda maalesef ki antik goleme güzel bir yetenek takamayacağız anlaşılan arkadaşlar. Biz de artık ne aldıysak onları ekleyelim. Artı 4 hız. Zaten maliyeti de yok. 2500 altın istiyor sadece. Artı 4 hız ekledik. Onun dışında bir şey yok. 2x takviyeye eklemeye hiç gerek yok arkadaşlar. Böyle ham haliyle bir deneyelim bakalım neler yapacağız. Antik golem ile tabii ki büyük bir güç düşüşü olduğu için iyi şeyler yapamayabiliriz. Ama yapmak için uğraşacağız tabii ki. Haydi bakalım antik golem, seninle ilk maçımız. Rakip bulunamıyor. Evet. Bekliyoruz. Neden rakip bulmuyor bu oyun? Şöyle bir çık gir yapsak bulursun inşallah. İnternette bir sıkıntı var mı? Hayır. İnternette de herhangi bir sıkıntı yok. Evet. Hadi bir rakip bulacaksın altı üstü oyun ya. Niye bulmuyorsun? Videoyu durdurayım ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaklaşık 3-4 dakikadır bu şekilde, yani süre sıfırlanıyor. Tekrardan başa dönüyor. Maalesef ki rakip bulmuyor. Oyunu ben bir kapatıp açayım. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Videoyu durdurayım derken yanlışlıkla tamamen kapattım. Maalesef bir de onu birleştirmekle uğraşacağım. Neyse bakalım. Umarım bu sefer rakip bulursun. Heh, nihayet bir rakip buldu arkadaşlar. <laughs> İsim olarak biraz garip bir rakipmiş. Şimdi okumak da istemiyorum. Hayır. Golü yedik. İsminin hakkını verecek mi yoksa? <laughs> Maç 1-1 oldu arkadaşlar. Şöyle bir gol atalım. Yani güç bakımından şu an rakiple hemen hemen eşit gibiyiz arkadaşlar. Bakalım neler yapacağız. İlk maçımızı kazanalım antik golemle ya. Vermeyelim. Rakip bol şans dedi. <laughs> Yalnız ismi gerçekten <laughs> ilginçmiş. Hayır ya, 3-3 oldu. Farkı aşma zamanı geldi sanırsam. Top gitmiyor ya, kafayı yiyeceğim. Heh, 4-3 yaptık. Alışmışız uzaylı orduna. Vurduğumuz jet gibi gidiyordu ne güzel. Şimdi üflüyoruz sanki topa ya. Heh, 5-3 yaptık, güzel.
Bol şans diyelim. <laughs> Rakibin nickini gördükçe oyunu ciddiye alamıyorum arkadaşlar. 6-4 oldu. Son 38 saniye. 6-5. Vermeyelim bu maçı. 7-5 oldu. 35 saniye var. Kankam onu dojlarız işte. <laughs> Maç 7-5. Rakip 2x açtı. 2x'ini dojladık. Güzel. Atalım kanka. Ah be, atamadık. Neyse. Attırmayalım. Tamam, güzel. Güzel. Gayet güzel. Büyük kafasını da attırtmadık. 8-6 özel açmaya gerek yoktur diye düşündüm ama açmadım o yüzden. Evet, küçük kaleye de gol attık. Gayet güzel. Bir gol daha çıkar mı? Çıktı. Güzel. <laughs> Bir gol daha attık arkadaşlar. Yani güzel bir maç oldu. Bir kere daha bir maça girmek istiyorum. Bakalım yeni maçımızla neler yapacağız. Antik Golem'le ikinci maçımız olacak. İlk maçımızı kazandık arkadaşlar. Antik Golem'le güzel bir giriş yaptık Kafa Topu 2 alemine. Ama bu maçı sanırım kaybedeceğiz. Sağ tarafta oynuyorum ve rakip sanırım bizden çok daha güçlü. 1-1 yaptık. Bakalım ama ya. Belki kazanırız. Top içten geçme be abicim ya. Antik Golem'de içten geçmiyor diye Antik Golem'i açalım dedik. Antik Golem'de içten geçti arkadaşlar. İnanılmaz. Yerden bir gol. Gayet güzel. 3-2 yaptık maçımızı. Yani iyi gidiyoruz şu anda. Şu topun içten geçme mevzusuna gerçekten yetkililerin artık bir çözüm bulması lazım ya. <laughs> Yani çoğu kişi diyor da Antik Golem'de top içten geçmiyor. Yani geçse de diğer karakterlere göre çok daha az geçiyor deniliyordu. Ama bu maçta içimizden bir kere geçti. Bir kereden sıkıntı olmaz umarım. Sürekli olan bir şey değildir. Çünkü bu durum sürekli olunca can sıkıyor. <laughs> Sonunda bir gol daha atabildik. Maç 5-3. Boyut bakımından rakip çok daha iyi ama onu açmasaydın iyiydi kanka. Sıkıntı yok. Evet, maç 5-4 oldu arkadaşlar. 6-4 yaptık. Gayet güzel gidiyoruz. 2x'i dodge'ladık. Güzel. Şu anlık bir sıkıntı yok. 8-4 yaptık. Çok çok iyi. 9-4. Evet, bunu yedik. Yapacak bir şey yok. Dodge'lamalık bir şeyimiz yoktu. Rakip güç engelleyici bastı. Maç 9-6. 10'a 6 yaptık. Son 10 saniye.
Yani bu antik golemin 7. seviye haliyle oynamayı gerçekten iple çekiyorum. Ama oyun bakalım ne zaman <laughs> buna izin verecek. Göreceğiz arkadaşlar. Yani birinci seviye haliyle de yine güzel şeyler yaptık. O şekilde yani tabii ki güçlü bir karakter gelseydi, şöyle güçlü bir destansı gelseydi yanacaktık. Orası net bir şekilde belliydi. Çünkü birinci seviye antik golem 107 gücü, 108 gücünde şu anda çok bir şey yapamayacaktık. Ama yine yenebileceğimiz rakipler geldi ve yendik arkadaşlar. 47 kart. Az önce açtığımızdan gelen bir kart miktarı var. Bir de ultra paketten gelen kart miktarı var. O yüzden 47 kartmış arkadaşlar. Ben 47 kartı görünce şaşırdım. Videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.